Wegmarken kitabından, yani Yol İşaretleri adlı kitabından konuşmama başlıyorum. Hakikat anlayışı bakımından iki dünya arasındaki farkı ortaya koyarak açayım. Şöyle diyor Heidegger, Hakikatin Özü Üzerine adlı yazısında: hakiki bir şeyin bir olması gerektiği gibi ya da uygun bir şekilde olduğunu söyleriz. Uyumsuz bir şey olmadığı anlamında durum uygun, durum ayarında, beklenene uyuyor. Yani die Sache stimmt deriz. Doğru. Bir şey ya da bir önerme olsun, uyan şeydir, ayarlanandır. Das Stimmende, ayarlanmış olandır. Doğru olmak ve hakikat burada uyumu, ayarı anlatıyor. Bir şeyin onunla ilgili olarak önceden düşünülen şeye ya da ifadeye uyumluluğu, Einstimmigkeit, söz konusu yapılır. Uyumdaki bu iki yönlülük, uyan şey ve uyulan şey, doğruluğun ne olduğunu söyleyen şu geleneksel ifadede açığa çıkar. Doğruluk, şeyin bilgiye karşılık gelmesi ya da tekabül etmesi ya da mütekabiliyet içinde olması ya da korrespondentidir. Ya da angleichen, karşılık gelir. Ya da Latince'de veritas, hakikat, veritas est adaequatio rei et intellectus.